Kreplerin neden delikli olduklarını hiç merak ettiniz mi? Benzer şekilde keklerin de delikli bir dokusu vardır. Bu kek beyaz çünkü farklı bir örnek vermek istedim. Pirinç kekinin fotoğrafını koydum. Peki ya ekmeklerin delikli olmaları konusunda ne düşünüyorsunuz? Kreplerin, keklerin ve ekmeklerin içindeki deliklerin hepsine neden olan şeyin karbondioksit olduğunu biliyor muydunuz? Hadi hemen videoya başlayalım ve karbondioksitin bu delikleri nasıl oluşturduğunu öğrenmeye çalışalım. Mikroplar süt ürünleri endüstrisinde harikalar yaratır. Ancak ekmek, krep ve keklere de katkıları büyüktür. Size öncelikle krep ve pirinç kekinden bahsedeceğim. Pirinç keki ve krep hamuru birbirine kıvam olarak benzerler. Bu arada pirinç keki ilginç bir örnek ve daha çok Hindistan'a özgü bir kahvaltılık türü. Evet, bu kekin hamuru pirinç ve siyah mercimekten yapılır. Yani bu gördüğünüz hamurun içinde inanması zor gelse de mercimek var. Pirinç ve siyah mercimek içerisinde doğal mikroorganizmalar bulunur. Mercimek, baklagiller familyasından bir bitkidir ve içinde Leuconostoc adında bir laktik asit bakterisi bulunur. Evet, işte bu bakteri. Bu malzemeler ıslatılıp ezildikten sonra elde edilen hamur oda sıcaklığında bir gece bekletilir. Sonrasında gerçekleşense mucize gibi bir şey. Leuconostoc bakterileri bu hamurdaki tüm nişastayı sahip oldukları enzimleri kullanarak laktoza parçalarlar. Şuraya not ediyorum. Nişastadan laktoz elde edilir. Bunu sağlayan şey ise enzimlerdir. Leuconostoc bakterilerinde laktoz olduğunda laktozu laktik aside dönüştürürler. Laktik asitle birlikte bir çeşit alkol olan etanol ve karbondioksit üretirler. Bu süreç bakterilerin süt ürünlerinde laktik asit elde ettikleri süreçten biraz farklıdır. Laktozu parçalamanın birden fazla yolu vardır. Yoğurt ya da peynir gibi süt ürünlerinde laktozdan yalnızca laktik asit üretilir. Bir başka deyişle bu süreç sonunda elde edilen farklı bir yan ürün yoktur. Ancak pirinç keki ya da krep söz konusu olduğunda laktik aside etanol ve karbondioksit de eşlik eder. Karbondioksit hamurun hacmini neredeyse üç katına çıkarır. Ekranda görseldeki minik kabarcıkları görüyor musunuz? Evinizde bunları yapmak isterseniz siz de bu kabarcıklarla karşılaşırsınız. Kek ya da krepleri buharda ısıtırsanız bu kabarcıkların patladıklarını görürsünüz. Delikli dokunun sebebi de budur. Karbondioksitin kabarcıkların patlaması sonucu dışarı çıktığını gördük. Peki ya diğer yan ürünlere ne olur? Etanol buharlaşır ve geriye yalnızca laktik asit kalır. Laktik asit bu ürünlerin hem lezzetini hem de besin değerini arttırır.
Laktik asit ortamın asidik olmasını da sağlar ve asidik ortamda mayaları güçlendirir. Bu noktada fermantasyon sürecine mayaların da katkı sağladığını söylemek istiyorum. Ancak mayaların esas rol oynadıkları süreç bu değildir. Evet, mayalar sizin de bildiğiniz gibi fırıncılık endüstrisinin parlayan yıldızlarıdır. Mayalar hamurun içindeki şekeri parçalarlar ve bunun sonucunda da kabarık bir ekmek elde ederiz. Peki bu deliklerin karbondioksitle ne gibi bir bağlantısı olabilir? Ekmek hamuru una eklenen maya ve suyla elde edilir. Elimizdeki un buğday unu ya da herhangi başka bir un olabilir. Bu una maya ve su ekler ve böyle bir hamur elde edene kadar yoğururuz. Endüstriyel üretim için özel bir maya kullanılır. Bu maya Saccharomyces cerevisiae olarak adlandırılır. Bu ve buna benzeyen mayalar hamurda bulunan sükrozu parçalarlar. Bu süreçte ya da tepkimede sükroz yine mayaların sahip olduğu bazı enzimler sayesinde bir alkol olan etanol ve karbondioksite parçalanır. Evet, mayalar sükrozu etanol ve karbondioksite parçalarlar. Karbondioksit ekmek hamurunun içinde hapsolur ve hamur kabarmaya başlar. Karbondioksit neden ekmek hamurunun içinde hapsolur diye soracak olursanız, örneğin buğday unundan elde edilen hamurda gluten adı verilen proteinler vardır. Gluten, proteinlerden oluşan esnek ve elastik bir ağdır ve içinde gözenekler bulunmaz. Mayalar karbondioksit ürettikçe karbondioksit ilerleyebileceği her yönde ilerleyip bir çıkış noktası arar. Bu mor okların hamurdan dışarı çıkmaya çalışan karbondioksit molekülleri olduğunu düşünün. Ancak az önce de söylediğimiz gibi son derece esnek olan gluten belki karbondioksitin dışarı çıkmasına izin vermez. Ancak üretilen tüm karbondioksit moleküllerine yer açar. Yani karbondioksit dışarı çıkamaz ama içeride kendine yer bulabilir. Karbondioksitin hamurun içinde hapsolmasının nedeni de budur. Evet, karbondioksitin dışarı çıkmasına engel olan şey neymiş? Gluten. Aslına bakarsanız ekmek hamurlarının kabarmasının sebebi de budur. Hamur istenilen seviyeye kadar kabardığında şekil verilir ve pişirilir. Ekmek hamurunun dış tabakası pişirme sırasında sertleşir. Karbondioksit hamurun içinde kalmaya devam eder ancak etanolün tamamı buharlaşır. Karbondioksit hala hamurun içinde olduğundan piştikten sonra ekmeği kestiğimizde böyle delikli bir yapı görürüz.
Ekmeği bu kadar yumuşak, kabarık yapan şeylerden biri de bu karbondioksit boşluklarıdır. Mayalar muhteşem canlılar, öyle değil mi? Peki bu mayalara toleransı olmayan kişiler ne yapacaklar? Demek istediğim, ekmek yediğinde sindirim sorunları yaşayan insanlar da vardır. Bu kişiler ne yapabilirler? Yapımında maya kullanılmayan ekmekleri yiyebilirler. Mayasız ekmeklerde maya yerine limon ve karbonat kullanılır. Evet, mayasız olarak belirteyim. Peki bu tür ekmeklerde mayalı ekmeklerdeki delikleri görebilir miyiz derseniz size elbette cevabını verebilirim. Neden diyecek olursanız, limonda bulunan sitrik asit karbonatla tepkimeye girdiğinde karbondioksit elde edilir. Maya kullanmasanız da karbondioksit üretilebildiğinden karbondioksit hamurun içinde hapsolur, hamur kabarır ve yine içinde delikler olan yumuşak ve kabarık bir ekmek elde edebiliriz. Bu sayede alerjik tepkiler ya da sindirim sorunları konusunda endişelenmenize de gerek kalmaz. Evet, bir dahaki sefer krep, kek ya da ekmek yediğinizde içindeki delikleri incelemeyi unutmayın.